Bana neden haber vermedin? Gece vakti rahatsız etmek istemedim malum. Pek meşgulsünüz bu günlerde. Hekimler baktılar. Lakin ilaç vermekten başka bir şey gelmiyor ellerinden. Benim. Kardeşime bir şey mi oldu? Gece ağrıları artmış, lakin şimdi iyi. Cihangir'in vaziyetini takip edin. Durumunda herhangi bir değişiklik olursa derhal haberim olsun. Afif Hatun. Cihangir'im oğlum. Esma gel. Ver bana. Gel. Hep böyle acı çekecek anne? Dua edelim de bu ne Nesi var sultanım? Bağışlayın. Belki bir yardımım olur diye. Nasıl bir yardım bu? Sihirlidir onun elleri. Dün başım ağrıyordu. ...opar olmaz ağrım gitti. Öyle mi? Önce ederseniz bana verin sultanım. Şş, şş. Evladım sırtında bir yükle doğdu. Ne yaptıysak olmadı... İyileştiremiyoruz. <laughs> Bağışlayın. Lakin sırtındaki bir yük değil. Benim geldiğim yerde Tanrı'nın bir emaresi olduğuna inanılır. Şehzademiz Can'a gelmeden evvel meleklerin katını öğrenmiş, Sırtını onların kanatlarını almış. <laughs> ey o da hayale. Ey bahşende, ey dahi. Ey merhaban, tanınan merhaban. Nasıl yaptın bunu? Ben sadece dua ediyorum sultanım. Ellerimi Tanrı'nın merhametine bıraktım. O halde Yüce Rabbimin sevgili kulusun. Bu marifetini şehzademden esirgeme. Elbette sultanım. Aslında bir merhem var. Şehzademiz geceleri rahat uyur. Söyle hemen getirsinler. Benim hazırlamam lazım. Tamam. Esma. Buyurun sultanım. Adın ne? Firuze. Firuze'yi hekim başına götür. Ne istiyorsa tedarik edilsin. Birlikte merhem hazırlayacaklar. Pek marifet değilmişsin sen. Büyük validem şifacıydı. Bütün gün onun için çiçek toplardı. O da kaynatıp ilaç yapardı. Onu izleyerek büyüdüm. Nasıl oldu Cihangir'im? Çok şükür. Ağrısı sızısı dindi sultan. Firuze, seni Allah gönderdi bana. Evladımın dermanı senin ellerinde. Dile benden ne dilersen. Sultanım, Müsaade ederseniz ben bazı vakitler bahçeye çıkmak istiyorum. Güneşi, gökyüzünü, toprağı, çiçekleri özledim. O kolay. Gülçah'a söylemen yeterli. Ne vakit istersen çıkarsın. Tanrı sizden razı olsun. Lütfettiniz. Müsaadenizle ben yatağına götüreyim.